Asım Hoca değişikliğinden sonra 11 puan alındı. Neler söylemek istersin? Nasıl geldi bu 11 puan?
Ya hoca değişikliği açıkçası bizim takıma yaradı çünkü takımca aramızda bir kopukluk vardı. İletişim olsun, böyle ne bileyim laubalilik olsun falan. Ya biraz rahattık açıkçası. Ama hoca gelince hani bu sorunlarımızı hallettik. Sürekli Mustafa Hoca olsun, Münir Hoca olsun, Aykut Hoca olsun bizlerle konuştu, toplantılar yaptılar. Hani sorunlarımızı konuşarak falan hallettik. İdman için de neler yapacağımızı, maçta neler yapacağımızı sürekli bize taktiksel olarak gösterdiler. Anlattılar. Hani ciddi olmamız gerektiğini sürekli tekrarlarla birlikte bunları bize daha iyi bir şekilde yansıttılar ve biz de elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Yani hocalarımızın yanında bir de taraftarlarımızın da bize çok etkisi oldu. Taraftarlarımız, taraf tribün liderimiz Umut Yay ve arkadaşları Hasan Keskin olsun, Abdi Öztürk, Ali Haydar Subay, bunlar bize çok destekçi oluyorlar. Sürekli maça en az 100 kişi, 200 kişi geliyorlar ve destek oluyorlar. Onların desteğini hissetmek arkamızda daha iyi, daha bize itici güç oluyor. Öyle yani.
Evet, sen de iyi bir performans gösteriyorsun. Attığı gollerle takımı tabii diğer takım arkadaşlarınla birlikte sırtlıyorsun.
Sürekli kendim de olsun, hani kendim bireysel çalışıyorum. Hocalarımızın da yardımıyla birlikte yani maçta daha iyi hissediyorum. Gol attıkça da özgüvenim yerine geldi açıkçası. Her maçta skor yapmaya çalışıyorum. Gol atamasam bile attırmaya çalışıyorum. Ya benim için ya bir özgüven oldu ve bunu devam ettiriyorum.
Evet, bu hafta da Bornova'ya gidiyorsunuz. Avarajda ikinci sırada olan bir takım. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Bornova iyi bir takım, güçlü bir takım. Onlarla hazırlık maçı oynamıştık lig başlamadan önce. Hazırlık maçında yendik ama hazırlık maçı yani sonuçta. Daha hiç mağlubiyet yok ama inşallah ilk mağlubiyetini biz tattıracağız onlara.